Betül Hanım, Şerdet Hanım değişmekten bahsetti, değişime açık olmaktan bahsetti. Ben sizin de özellikle de danışanlarınızla olan bu konudaki örneklerinizi de merak ediyorum ve bu değişme kapasitemizi diyelim arttırmamız mümkün mü? Bunun için neler yapabiliriz?
Mümkün. Öncelikle insanın bunu istiyor olması lazım. Çiftler genelde terapiye ya son dakika geliyorlar. Gerçekten ilişkide ciddi manada taraflardan biri blöf yapıyor ya da gerçekten artık boşanma noktasına gelmiş oluyor. Bunu şeye benzetiyorum. Kanserin bütün vücuda yayılmasını bekliyor çiftler terapiye gelmek için. Keşke evlenmeden önce, Şehadet Hocam'ın da dediği gibi, evlenmeden önce kişilerin şöyle bir kendilerine dönüp bakmaları, kendilerini tanımaları. Çünkü mitler üzerinden evleniyoruz gerçekten. Yani iki tarafta kocaman bir öykü getiriyor. Ben bunu çiftlere şöyle anlatıyorum. Düşünün ki salonunuzu hayal edin. İkiniz de valizler dolusu eşyalarla geliyorsunuz ve o salonun ortasına yığıyorsunuz. Hadi bakalım benimkini anla, benimkini çöz, sen de benimkini çöz. İşin içinden çıkamıyorlar. Ortalık çarşamba pazarına dönüyor tabiri caizse. Şimdi yapacağınız şey o dönüşme, değişme sürecinde bir öykü getirdin. Bu öyküden ayrı değilsin. İlla ki beyninin işte şekillenme evresinde o öykü çok etkiliydi, aile öykün. Ama burada birlikte bir öykü yazacağız. O geçmişe sıkı sıkı tutunma, geçmiş senaryolar üzerinden ilişki kurma zorlantısı çiftleri çok zorluyor. Çok patinaj çekiyorlar işte. Annem gibi olmanı istiyorum, babam gibi olmanı istiyorum. İşte annem babama böyle davranmazdı, sen bana böyle davranıyorsun. Başka hangi örnekleri verebiliriz?
Ya da kendimiz de kendi anne babamızı modelleyerek istemeden bunu da yapabiliyoruz, değil mi?
Evet, beklentiler. Aha, bu çok aslında bilinç dışı gerçekleşen bir süreç. Şimdi ben diyor ki mesela beni anlasın istiyorum diyor taraflardan biri. Peki diyorum siz kendinizi anlayabildiniz mi? Ya da çok basite indirgeyelim ve somutlaştıralım. Mutlu olmak istiyorum diyor. Mutlu olmak çok geniş bir kavram. Şimdi o zaman soruyorum, seni mutlu edecek 5 şeyi sayar mısın bana? 2 şeyden öte gidemiyor. O zaman diyorum eşin nasıl bilecek? Sen daha kendini çözememişken, dönüp kendine bakamamışken eşin sana nasıl çözsün? Nasıl anlasın seni? Bu şey gibi yani, hani aslında iki taraf da birbiriyle oyun oynamak istiyor ama ikisi de birbirine küsmüş. Ayrı köşelerde küsmeye devam ediyorlar.
Ama ortada oynanması gereken bir oyun var. Ve aslında aşk, evlilik bunların hepsi oyun diyebiliriz. Nasıl bir oyun? Kişinin içindeki o çocuğun oynama kapasitesiyle çok yakından alakalı. Bu da bizi aslında mesela çocuk oyun oynarken evrilmeye, oyuna adapte olmaya, değişmeye, dönüşmeye çok açıktır. Biz onu yakalayabilirsek mesela terapilerde süreç çok çabuk işliyor. O mitleri bir kenara koyup, aa aslında eşim benden başka bir şey istiyor, bir dakika. Bir dakika burada başka bir mevzu var dedikleri anda artık o eşine, partnerine geçmişin gözlüğüyle bakmayı bırakıyor, çıkartıyor, gerçeği görmeye başlıyor. Onun üzerinden bir bağlam, bir anlam inşa etme süreci başlıyor. Dolayısıyla değişme ve dönüşme süreci aslında hem keyifli, başlarda biraz sancılı, o geçmişi bırakma çok zor geliyor insanlara çünkü. Yani oraya o kadar tutunmuş ki, o kadar o kendi zannediyor ki onu geçmiş öyküden getirdiği şeyi kendisi de bırakmaktan zorlandığı için bir şekilde orada patinaj çekiyorlar. Ama terapilerde bunu aslında korkulacak bir şey olmadığını, daha keyifli, daha eğlenceli bir sürece evirebileceğimizi gördüklerinde her iki tarafta rahatlamaya başlıyor. Rahatlamaya başlayınca sistem ne oluyor? Ötekini görmeye başlıyor. Bir dakika ya, bu başka bir insan yani. Geçmiş öyküyle bir alakası yok demeye başlıyor. Böyle söyleyebilirim.
Şerdet Hanım, şimdi araya birkaç dakikamız kaldı. Araya gitmeden önce az önce siz de biraz değindiniz. Şu an belki evlilik sürecinde olanlar vardır ya da böyle bir ilişkisi olanlar vardır diye.
Evet.
Daha işte evlenmeden ve bu tartışmalar yaşanmaya başlamadan bu süreç içinde aslında yakalayabilecekleri nüanslar, kendisinde ve eşinde fark edebilecekleri neler olabilir?
Evet, evet. Bunlardan bir tanesi öfke. Eğer ki çok kişi çok öfkeliyse ve siz bunu fark ettiniz, yani sağa solu kırıp parçalıyor. Bu öfkesini yarın bir gün size dönmeyeceğinden emin olamayabilirsiniz. Yani buna çok dikkat etmelerini düşünüyorum. Yani şunu demeyin, ya bu eşim çok öfkeli, sağ solu vuruyor ve çaktırmadan da nişanlısını itiklemiş, böyle birazcık vurmuş, darp etmiş. Ama yok ben bunu halledebilirim lütfen demeyin. Çünkü yarın bugün bu öfke patlamaları, bu aşırı kendini kontrol edememe durumları, aman boş ver oraya vurdu buraya vurdu değil. Yarın bugün size de mal olabilir. Yani ben şu an bana gelen danışanlarda şunu çok net görüyorum. Ya ben bunu nişanlıyken fark etmiştim de söyleyecek kimsem yoktu. Bir de o aşamada nasıl ayrılabilirdim ki? Çok da aşık değildim ama hani nasıl hayır diyebilirdim ki, zaten nişan olmuş yani çok ayıp olurdu diye geri adım atmayan insanlar var. Öfke konusunda çok dikkat etmelerini tavsiye ederim. Eğer söz verdiğini tutmuyorsa, yani size bir söz veriyor, örnek veriyorum. Buluşacaksınız. Gerçekten sizi çok fazla ihmal ediyorsa o süreçte. İşinden dolayı değil, bir mazereti yok. Burada biraz düşünmenizi istiyorum. Bir de Şuna bir bakabilirsiniz. Yani bu kişi gerçekten sadakatli bir insan mı? Yani bunu zaten çevreden duyarsınız. Eğer çevreden duyduğunuz insanlar genelde çok aşırı evlilik konusunda yalan söylemiyorlar o kişi hakkında. Yani çevreden gelen insanların size uyarıları varsa, bir şeyi varsa, ya bu çocuk biliyor musun lisede böyleydi, üniversitede böyleydi, bu çok ağır aslında psikotik bir hasta. Şu an kapatıyor ailesi, evlensin de kurtulur belki bir şey kalmaz dedi. O yüzden bak sana veriyorlar deyip böyle olanlar da var ve bunlar aileler bazen gerçekten gözünü kapatıp kızını oğullarını ateşe atabiliyorlar. Lütfen bu konuda çok dikkat etsinler. Ciddi bir soruşturma, yani evet ciddi bir araştırsınlar. Yani bu şey gibi düşünebilirsiniz, yani işe nasıl bir insanı alırken bütün CV'sine bakıyorsunuz, gerekirse sosyal medyasını takip ediyorsunuz, bu gerçekten uyumlu mu değil mi dermiş gibi bakılması gerekiyor. Ve gerçekten eğer bu kişi uyumlu değilse, bazı sıkıntılar yaşıyorsa ve sizin elinizde çok iyi doneler vardır. Bakın öfke, terbiyesizlik gibi böyle hakaret etme tarzı, küfür etme tarzı huyları varsa lütfen dikkatli olun. Yine evlilik sürecindeyseniz de çevrenize bu konuda destek olacak insanları alın. Kim olabilir? Anneniz olabilir. Eğer kayınvalidenizle güzel bir ilişkiniz varsa kayınvalidenizle konuşabilirsiniz. Ya da terapiye gitme sözüyle ya da terapiye başlama sözüyle ben hani bu evliliği bitirmek istemiyorum ya da ben bu ilişkiyi bitirmek istemiyorum. Ama sen bir terapiye başla. Eğer terapide sen de ilerleme görürsen ben ondan sonra düğün tarihi almaya seninle beraber gideceğim şeklinde yöntemler uygulayabilirler.
Yaklaşık 1-2 dakikamız var. Sizin bunlara ekleyecekleriniz var mı Betül Hanım? Tavsiye olarak evlilik sürecinde fark edilmesi gerekenlere dair.
Hı hı, hı hı. Keşke Şehadet Hocam'ın dediği gibi, yani şunu çok düşünürüm. Bununla ilgili de çok yapılan projeler vardır. Keşke daha da fazla yaygınlaşsa. Her şeye bir ehliyet veriliyor ama evliliğin ve çocuk sahibi olmanın herhangi bir ehliyeti yok. Ve kişiler de o süreçte çok fazla baskıyla bu sürece girdikleri için, işte mesela verdiği örnekteki gibi hocamın bir yola girmiş, bir şeylerin de kokusunu almış ama geri adım atamıyor. Orada kültürel faktörler var, işte arka planını düşünüyor, işte nişan bozmuş bir kişi olarak toplumda var olmak onu zorlayacağı için tamam bir yola girdim devam edeyim diyor. Aslında orada bir çok ciddi alınmış bir risk var. Burada kişinin kendini koruyabiliyor olması lazım. Keşke hani o evlilik sürecinden önce her çiftin böyle belli bir süre terapi alması, hem bireysel hem çift olarak zorunlu olsa ve evliliğe hazır hale bir şekilde, hani bu çok hazır olunabilecek de bir süreç değil. Süreç çok uzun ve hayat gibi ne getireceği belli olmaz ama en azından kişinin şöyle bir kendine dönüp bakabilmesi, eksikliklerini, yaralarını görebilmesi ve neden o kişiyi seçtiğine dair bir done toplaması bir şekilde faydalı olacaktır.
Evet.
Ya son olarak şunu söyleyebilirim belki, hani aslında Yara neredeyse vurgu oradadır. Vurgu neredeyse de aşk oradadır diyebiliriz.
Evet, bu yara kısmı aslında çok daha detaylandırılacak bir kısım.
Şöyle bir cümle <laughs> söyleyecek olursak. Hı hı.
Şimdi çok kısa bir aramız var. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.
Hı hı.